Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 5 Eylül tarihinde yapılan bursluluk sınavının sonuçları açıklandı. Sonuçlara ulaşabilmek için açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Sizlere bunu göstermek istiyorum. Bakanlığımızın sitesine girdiğiniz zaman ikinci duyuru sınav sonuç ekranıdır arkadaşlar. Buraya girdiğiniz zaman kimlik numarası, doğum tarihi ve güvenlik kodunu girdiğinizde sınav sonuçlarınıza ulaşabilirsiniz. Umarım sizler için çok güzel bir sınav geçmiştir ve sınavı kazanmışsınızdır. Şimdiden kazanan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Kazanamayanlar üzülmesinler. Bir sonraki sınavda inşallah onlar da kazanacaklardır. Bu tarz videolarımız devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.